Herkese yeniden merhabalar sevgili Kova burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sekiz on dört haftalık kahve falı bakımınızı yorumlayacağız efendim. Hepinize şifa olsun diyorum şimdiden. Şöyle hemen gösterelim. Hmm, çok fazla fark ettiniz mi bilmiyorum. İki, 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 ikili kafa, ikili konuşmalar, ağız ağıza verip konuşmalar. Hatta böyle bazıları özellikle şöyle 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 deyip baş başa ve düşük tonlu, yani aramızda kalsın denecek şekildeki konuşmalar. Şöyle bir daha gösterelim bakalım. Şimdi hadi bakalım başlıyoruz. Bir tanesi kağıtla alakalı bir konuşma. Yalnız bu kağıtla alakalı sizleri böyle ensenizden açıkçası bakın görüyorsunuz ensenizden tutmuş oraya doğru yapıştırmış açıkçası bir durum var. Bu genellikle ne zaman çıkıyor? Ya bir miras işiniz vardır ya geçmişten size ödenmesi gereken kağıtlar, paralar vardır. Geçmişten mesajdan bekle, mesaj beklediğiniz birileri, daha önceki zamanlarda başvurduğunuz bir iş yeri ve benzeri yerlerden demek ki bir beklenti var ve bu beklentiyle alakalı, yani hala varmış ve hala gündeminizde olan bir konu. Bu ev satma alma, araba satma alma bile olabilir. Artık sizin ne gündeminiz varsa kağıtla alakalı. Bununla ilgili tekrardan aile içerisinde ya da arkadaş ortamında bir sohbet, bir muhabbet açılabilir ve ben şöyle gördüm. Bu açılan sohbet, muhabbetle beraber siz bunun enerjisini çekmeye başlıyorsunuz. Bir şeyden ne kadar bahsederseniz o kadar gündeminizde kalır ve enerjisini o kadar çekersiniz. Ee, sanırım sizin de e, laf lafı açıyor, laf başka yere açıyor ve bu şekilde enerjiniz dahilinde tabii ki iyi enerjideyseniz iyi bir enerjide, hani o pozitifseniz pozitif, negatifseniz negatif bir şekilde gündeminize geliyor bu olaylar. Ama iki kişi bu konular hakkında konuşmalar yapıyorsunuz. Şimdi çalmayan bir telefon var. Nerede nerede? Aha burada. Şimdi bakın burada çalmayan telefon dibe doğru gittiğinde, bakın burada böyleyken hani ahizeyi, değil mi? Ahize adı. Şöyle kaldırmışsınız ve yanında da bir tavşan var. Kulaklarına kadar belli. Ama tavşanın tamamı çıkmamış. Artı bakın burada bir U harfi, bir F harfi ve mini bir risk var ve bunların hepsi birer kafa oluşturmuş. Şimdi kapalı bir telefonun açık konuma gelmesi ve açılan telefonun da haneye doğru, dibe doğru gelmesi U, F harfleri olan bir kişiyle bir dostluğunuz olabilir. U, F harflerinden birisini adını soyadında barındıran bir işveren, bir partner, bir eş, bir anne babadan telefonlar alabilirsiniz. Yani bu hafta birazcık telefonlarınız çalabilir ve özellikle bu harfleri barındıran bir kişiden telefonlar alma durumunuz var. Yani hangi konuda telefonlarınız çalmıyorsa arkadaşlarınız sizi unuttu mu? Eşiniz sizi aramayı unutuyor mu? Ya da iş yerinden geri dönüş alamıyor musunuz artık? Hani buralardan biraz daha aramalar var. Ve ben şuraya nacizane bir dikkat çekmek istiyorum. Şurada başı öne çok fazla eğilmiş olan bir horoz var. Horozun başı öne eğikse orada bir geç kalınmışlık söz konusudur. Şimdi neye geç kalıyorum, neye de geç kaldım? Birincisi, birilerinin sizin işinize diyeyim hiç yaramadığını, size hiçbir şey katmadıklarını, tam tersine sizden e, ne bileyim beleş olabilir, sizden bilgi alma olabilir, sizden yararlanma olabilir. Hani bir şeyleri sadece alma çabasında ya da o an öyle gerektiriyordu, arkadaş gibiydik, hemen bitti tabii e, olayımız diyecek tarzdaki insanları anlamakta geç kalmışsınız. Bu belki sizin hani iyi niyetinizden, güvendiğinizden kaynaklı ve bu kişilerle alakalı bir küslük, yani buradaki kötü diyebileceğim tek şey bu, bir küslük olma durumu. Ve hani görüşmeyi kesme, minimum seviyeye çekme olayınız var. Çünkü sizden bir yararlanma, aynı şekilde belki bunlar birer akraba ve ailenizden faydalanmaya çalışan kişiler de bunlar. Bir baykuş sizi bekliyor. Şimdi nerede? Bak burada birisi var, kafasının üstünde baykuş var. Burada birisi var, kafasının üstünde balık var. Hani size demiştim ya ikili ikili konuşmalarınız çok fazla. Aynı şekilde buralarda öyle yani. Hep ikili ikili konuşmalar. Şöyle bu kısım oldukça kıymetli gördüm ben. Çünkü birinin kafasında balık, balığın altında bakın gene kuş, yani gösterebilirsem. Yani hemen altında da bir kuş var aslında bakarsanız. Şimdi balık daha belli kuşa göre. Kuşa göre bir kısmet haberi açıkçası bir kişiden size doğru geliyor. Şimdi kısmeti sadece aa, aşk kısmeti mi demeyin. Ee, eğer istiyorsanız evet, ama onun haricinde tabii ki bir işinizin hallolması, çok kısmetlisin ya, değil mi? Ee, bir işinizin hallolması, insanların çevrenizde pervane olmaları, sizin isteklerinize evet anneciğim, evet sevgilim, evet hayatım demeleri, eş konusunda yani önemli bir konu, eş konusunda Okul, bölüm, seçimleriniz konusunda şanslı olduğunuzu, ki zaten bir hani böyle pis enerji diyebileceğim az önceki kişiler vardı ya, çok geç fark etmişsiniz nasıl insanlar olduklarını dediklerim. Heh, onların gidişiyle beraber hayatınızda onların yarattığı sıkıntılı, boğucu enerjilerden aslında kurtulmanız, onların ağırlıklarından kurtulmanız haliyle eşinizi, anne babanızı, onların size karşı olan davranışlarını da illaki etkiliyor. Ya bu kişiler sizin hayatınızdan gittiğinde siz biraz daha rahatlıyorsunuz. Sanki o kişiler sizin hayatınızda açılan kapılarda birer e, zebani ve onlardan öteye hiç geçememişsiniz. Görüştüğünüzden beri, bakın düşünün, hayatıma öyle bir insan girdi ki girdiğinden beri hiç e, hayatımda iyi bir şey olmadı. Hep böyle onu tanıdığımdan beri, ama bakın nokta noktadan beri dediğiniz kim var? O kişi dediğim gibi hayatınızdan gidiyor. Ve karşısında bir baykuş var. Baykuş iyi bir hayvan değil. Şimdi hayvanın uğurlusu uğursuzu ben bir şey demem. Baykuşları çok severim aslında. Ama tabii buradaki anlamı biraz daha neyden bahsediyor? Tahmin edeceğiniz gibi uğursuz, dedikoducu. Şimdi bir laf söyleyeceğim ama bu eğitimle, bilmem neyle, kültürle alakası yok, cahil. Yani kafa bir yerden öteye geçmiyor. Tek bir yöne bakıyor. Ee, ve sizin dedikleriniz bir taraftan, bir kulaktan girip bir kulaktan çıkıyor. Bu karakteristik özellikteki bir insandan bahseder. Ve sizin hayatınıza gelen bu kısmet, bu niyetle ilgili hani şöyle durup da herkesin dedikodusunu yapan kişiler, herkesi böyle gözleriyle süzüp eleştiren insanlar olur ya. Hani gözleriyle felfecir okur mu denir ya. Heh, öyle bir insan sizin hayatınıza gelen güzelliklere birazcık tepeden bakabilir. Şimdi peki bunun bana ne yarar? Hiçbir yararı yok. Sadece birazcık bu kişinin enerjisi sizi bir parça yorabilir. Ya da istediğiniz şeye örnek veriyorum. Bir haftada kavuşacakken on günde kavuşabilirsiniz. Çünkü dedim ya, bu tarz insanları ben cehennem zebanisi gibi görüyorum ve sizin o kapıdan geçmenizi istemiyorlar. Güzel bir yere varmanızı istemiyorlar. O yüzden kapının önünde duruyorlar. Diyeceksiniz ki çekil kenara ve geçeceksiniz oradan. Gerekirse bu kişilerle olan bütün bağınızı kesmeniz gerekiyor. Kurşun bakımlarında da söylüyorum. Makas getiriyoruz. Niye? Çünkü çirkin insanlarla o iletişiminiz bitsin diye. Ha bakın, bazılarınız izlemiş, demek ki bazılarınız izlememiş. Bazıları için kopan bir enerji vardı. Rahatlıyorsunuz. Eşinizle olan sohbetiniz, muhabbetiniz çok tatlı, çok güzel diye anlattım. Ama bazılarınız demek ki izlememiş. Ee, izlemenizi ben tavsiye ediyorum.
Ay siz ne istediniz? Bir aktı, bir dön. Yani birincisinde evet akmadı. Bu da sizin ilk girişiminizde demek ki ya da ilk evliliğinizde, ilk okuduğunuzda, ilk hayatınıza giren kişiyle olan hayallerinizle ilgili bir sıkıntı olduğundan şimdi demek ki daha önce dilediğiniz bir dileği ya da uzun zamandır aklınızda olan bir dileği tekrar dilediğinizden ve bununla ilgili artık ne girişim yapacaksınız ya da hayatınıza nasıl bir bu dileğin giriş yapmasını istiyorsanız bakın geliyor. Ve gene ağız ağıza vermiş konuşan iki kişinin ortasından çıkıyor. Demek ki sizin var bir suç ortağınız. Yani suç <laughs> ortağınız dediğim şey, hani her şeyi konuşabiliyorum, yanlış bir şey yapsam da e, bana kızmaz, benim iyiliğimi düşünür ve beni destekler dediğiniz bir insandan aslında bahsediyorum. E, bu kişiden çok büyük faydalar var zaten. Sürekli ağız ağıza verip konuştuğunuz kişi herhalde o. Buradan güzel bir dilek geliyor ve ben size ne gösteriyorum? Bak. Gözü gördün mü? Bak kuş geliyor. Kuşun olduğu yerde senin ne işin var? Ay D harfine benzedi. Vallahi bakın ben size söyleyeyim. D, S, Ş harflerine inanılmaz benzedi. Şimdi sadece onun gözü değil. Ben size göstereyim. Şurada bakın bir de küçük bir göz var. Küçük göz varsa iki durumdur. Ya gözleri gerçekten küçüktür. Gözlerinin dikkat çeken herhangi bir kısmı yoktur. Ya da çok gözlük kullanmıştır. Gözünden e, vesaire ameliyat olduğundan dolayı gözlerinde bir küçülme meydana gelmiştir. Yani göz ameliyatı geçirmiş olabilir. Gözlük kullandığı olabilir. Ya da gözlerine çok fazla dikkat çekmediği için dikkat çeksin diye çok ağır belki makyaj yapan bir insan olabilir. Diğeri de zaten gözleri fal taşı gibi böyle bir insan. Yani hani ağırlıkları var demiştik ya. Cehennem zebanisi gibi kapıdan geçmenizi istemiyorlar diye. İşte onlar bunlar. Bir de elli beşiniz çıkmış. Bu da sizin. Ay çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım neye? Aşka, işe, bu birikim yöntemine, işte spora, sağlıklı beslenmeye deyip hadi bakalım ne bileyim bir ay, iki ay sonra üf, yapmayacağım ya hiç istemiyorum ya diye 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 en sonunda bıraktığınız, başlayıp başlayıp bir türlü devamını getirmediğiniz bir iki tane işin varlığından bahsediyor. Hani az önce demiştim ya bir şeylere tekrardan geri dönebilirsiniz diye. İşte o sağlıklı beslenmeniz varsa ama yarım bıraktıysanız, bir hobi yapıyorsanız ama yarım bıraktıysanız bunlara ya, kısa süreliğinde bıraksanız tekrardan bunlara dönebilirsiniz. Bebek nedeniyle olabilir. Çalışamıyordunuz. Şimdi tekrardan çalışma. En azından evden nasıl çalışabilirim? İşte daha nasıl katkı yapabilirim? Bunlara tekrardan bakacağınız bir döneme giriş yapıyorsunuz canlar. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.